Var ya,
Bak hele, bak hele, bak bak
Derin olay.
olaya askeri stratejiden bakacağım böyle basit.
hatta.
Bakamam abi, kiminle bakacağım? Ben bugün şurada savaşa çıksam arkamdan gelin mi? Bugün cihada çıkıyorum. Hadi şimdi çıkıyorum.
Hayır, Halid bin Velid'in varsa bakalım.
Ya Üsame Bin Laden'in arkasından şu kadar adam gidiyor da senin adamın arkandan daha 10 katı gelir.
Gelebilin mi arkamdan? Gelmez abi ya.
Deli gidiyor derler. Vay yavrum vay.
Gelmez.
Şuna bak, üç tane deli yola düşmüş.
Bugün o cihat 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 diye edebiyat yapan adamlar şurada cihat çıksa biz başka bir şey ilimle meşgul oluyoruz. Bu da hadistir diye hepsi kaçar.
Biz epistemolojisini yapıyoruz diye, evet.
Ya onun ötesini geç bak. Cihat arzusuyla buradan kalkan genç çocuklar Afganistan'a, Çeçenistan'a gittiler ve oraya gittikten sonra bak, gittikten
Şehit olup geldiler.
O lafını yapmazlar tek.
sonra orada ne oldu biliyor musun?
Yapmıyor da yani.
Gittikten sonra baktılar, dediler ki ya biz yemek pişirelim, şey yapalım falan yapalım, fişmekan yapalım. Geri hizmeti tercih edenler oldu. Niye? Niye ettiler yani?
Ağzını.
Gidenlerin hiçbirisi Osman'a benzemiyordu.
Ya da Furkan'a benzemiyor.
Ya da Furkan'a benzemiyordu.
Şimdi Furkan 17 yaşında oraya giderken şehadeti gözüne almış gitmiş değil mi?
Ya oraya gitmese de şey çocuk.
Onun neşvesiyle de gitmiş. Keyfiyle, neşesiyle gitmiş.
Ama öbür Müslüman dediğin.